Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün burada yavru lepisteslerimiz artık yeterince boya ulaştılar. Artık anaçların yemeyeceği boylardılar ve ana akvaryuma girmek için artık yeterli bir zaman, yeterli bir süreç oldu. Yavru balıklarımızı kepçeyle güzel bir şekilde yakalayıp akvaryuma aktaracağız. Evet, son yavrumuzu da buraya koyuyorum arkadaşlar ve ana akvaryuma aktarmak üzere aşılama işlemine başlıyoruz. Yavru balıklarımızı aldım arkadaşlar ufak akvaryumdan. Şimdi bunları ana akvaryumdan aşılama yaparak ya bir yarım saat falan bekleyeceğim. Su aşılandıktan sonra bunları ana tanka aktaracağım. Ana akvaryumumuzdaki su yavru balıklarımıza bu şekilde damla damla aşılanıyor. Bunun sebebi yavruların bir anda şoklanıp ölmemesi. Aşılama yapmak gerekiyor. Akvaryumumuz gayet güzel arkadaşlar. Şu an bitkiler falan bayağı gelişiyorlar. Günden güne gerçekten çok güzel. Mikralardaki o üstlerindeki kararma neredeyse tamamen gitti. Şu anda hiç kararma, yosun tarzı hiçbir şey yok. Buraya attığımız Ramson salyangozlar hepsi öldü galiba arkadaşlar. Çünkü burada ben hiç Ramson salyangoz görmüyorum. Neredeyse nereden baksanız buraya 30 tane Ramson salyangoz atmıştık. Helenalar hepsini yemişler. Hiç Ramson salyangoz yok. Onların bazılarından kabukları burada. Maalesef ölmüş vaziyetteler. Kabukları boş, içleri boş. Yani Ramsonlarımız maalesef burada yem oldular, protein oldular. Buraya ben tekrar Ramson atacağım gene. Ama şu an Ramsonların biraz çoğalmasını bekliyorum. Yavru balıklarımız suya aşılandılar iyice. Şimdi ben bunları hepsini tek seferde yakalamaya çalışacağım.
5 yavrumuz da kepçede. Boylar gerçekten güzel olmuş. Şimdi bu akvaryumda boyları daha iyi olacak arkadaşlar. Çünkü bu akvaryum bayağı büyük. Hani 200 litre diğer akvaryuma göre bayağı büyük. Yavru balıklarımızı da artık burada boylanmaya bıraktım. Aktardım buraya hepsini. Burada yavaş yavaş boylanacaklar. Güzel boylara gelecekler ve ben bunlara canlı yem takviyesi yapacağım bu akvaryumda. Bunu da hiç ayırmadım burada çünkü bayağı güzel boylarda oldukları için. Bir diğer sebep de arkadaşlar, dediğim gibi sarı ateş karideslerimiz yaklaşık bir hafta veya 1,5 hafta içerisinde yumurtadan çıkacak onların yavruları. O yüzden yavrularımızı buraya aldım. Yavruları yemesinler diye. Sayıyı korumak için yani. Bütün sebep buydu. Evet, bu videomuz da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.